Herkese merhaba arkadaşlar. Watch Dogs'un 3.
Hey, I need you to cover something for me.
bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
What is it?
I lined up a lucrative deal with a very demanding client. He needs a driver.
No.
But here's the thing. I come in this morning, find Maurice trying to dig his way out of the guest room. So I need to move him. Now, I could pass this problem on to you since Maurice is really your problem.
Tamam hacı tamam. Hacı tamam.
But that's not my style.
Kapatır mısın? Çok uzun konuşuyorsun.
I always finish what I start, and all I'm asking is you.
Senin aylık faturan ne kadar geliyor?
All right, fine.
Hangi operatör?
I'll handle it.
Well, no, don't let me push you out.
I said I'd handle it. What's the job? Exactly.
It's a delivery job. Gotta move some guy. I mean, how hard is that? Just keep in mind my reputation's on the line here. He's paying top dollar for the best driver in Chicago.
Then he's in luck.
Bir de biz bu konuşmayı daha önce yapmıştık seninle ben yatmadan önce. Yani oyunu kaydetmeden önce. Buradan mı çıkıyoruz bu lanet yola diyecektim. Hayır, uçmamız lazımmış. Uçarız. Arka tekeri biraz taktık ama olsun. Şimdi bunda harita M ile açılıyor değil mi? Bir sürü oyun <laughs> oynadığım için karışıyor tuşlar tabii ki. Şu kırmızıları açsam mı ki ya? Bu arada oyuna başlayalı. Bak kronometreyi çalıştırmayı unuttum. Kaç dakika oldu? 20 dakika çekeceğiz dedik. Neyse şimdi başlatalım. 20 dakika olunca kapatırız. Ana göreve girelim. Vakit kalırsa şeye de gideriz. O kule açmalara falan. De bu araba... Bu nedir ya? Ben niye kamyonet var ki orada? Ay pardon arkadaşlar. O ne lan? Mustang mı o? Vurdum mu lan? Ulan gerçekte araba sürmek bundan çok daha kolay ya. Oyunda araba sürmekten çok daha kolay <laughs> gerçekte araba sürmek. Sus. O ne lan? Ferrari mi? Ha, Lotus. Çekil, çekil, çekil. Heh. İn. Koş.
What is this? The hell, fixer.
Harbi ne oldu?
I made too much noise in the loop. This guy's found me.
Biri...
Well, now I better find him. Jordi's job will have to wait.
Sus. Şu arabayı al. Sanırım uzak bir yere gideceğiz.
O yolda kapatmışız kamyonetle. Mecbur böyle gideceğiz. Şuradan gidiş yok mu ya? Şuradan vardır herhalde. Üst yola geçeceğiz geri buradan. Bu arada şu telefonu şu tarafa alayım ben. Ah, tamamdır. Haydi bakalım. Of, ne döndüm be. Kamyon ne yapıyorsun? Ah, çok hızlı fırlıyor. Bir anda ok gibi fırlıyor arabaya gaza dokunduğun anda. Ha siktir, bu sefer iyi dönemedim. Arabada hiç hasar yok mu lan? Vay anasını. Online hacking. Hacklendi. Aa. Farkında olmadan
Shit, he's trying to hack in. Maybe if I trace his signal back, I'll find him before he breaches my phone.
ben yanlışlıkla online'a mı girdim? Hackerlar mackerlar falan.
Got a problem?
Ben şu elime silahımı alayım da. Şu susturuculu olan iyidir.
There you are. Come on, pal.
Aha da buldum ipneyi.
Got him. That's one fixer down. Now, how many more are out there?
Yeah. I need to report gunshots. Some guy, I don't know. Please, just send the cops.
Tamam canım. Sen şimdi hayırdır abicim? Hı? He, hayırdır sen.
Well, someone's taken an interest in me. Fixers are mercenaries. They work for a paycheck. Someone's issued a contract on me. That's bad fucking news. If I remember right, these guys communicate through the grid.
Polis geliyor, çok güzel. Şimdi de polisten kaçacağız ha. Online contract up. Ha, online'a girmemişim. Online tanıtımı gibi bir şeymiş o. Lamborghini mi o? Hayır, benim Lotus'tan. İyi döndük yine ya. Hadi çıkacağım, o beyazdan az kaldı. Çıktım. Düşüyor gittikçe.
Bitti mi? Online Contracts App. Tıkla bakayım. Ha.
Oh, my grid connection's down.
Tamam, gerek yok şimdilik online'a.
I'd love to take on one of these guys. I'll have to wait.
Bence de bekleyelim biraz. Benim ana görev ne oldu? Ha, geldi. Tıkla bakalım. Hadi gidelim.
All right, now I can deal with Jordi's job, some kind of driving contract, delivering a guy somewhere. This won't be a typical taxi service. The trick with these jobs is avoiding the cops.
Bu sefer de iyi döndük. Oo, bu sefer sıçtık. Ne yapayım, dönüş çok dardı. Mecbur erken dönmek zorundaydım. Ops. Hadi gidelim. Az kaldı ya. Vaa! <laughs> Tepkiye bak ya.
I'm here with Mayor Rushmore, probably one of the most powerful mayors in the country.
Hadi. Haydi. Tamam, doğru yer. Sus. Bir siktirin gidin ya.
We were talking about opinion polls. Look, Chicago is home to the best people in the world.
Oh. Pardon.
They know I'm working hard.
İn lan arabadan in. Sıçtın, ortalığın içine sıçtın. Girelim göreve. Evet. Arka koltuk sürücüsü.
Yeah.
Where the fuck you been? It's gone to shit. Fuck, man, it's all gone to shit.
I'm on my way.
Hurry, man.
Tam yol.
They're gonna find me. Hurry!
Polisler mi bulacak seni? Niye polisten kaçıyorsun? Bir onu söyle. Ben şimdi buradan kaçıracağım arabanın adamın neden polisten kaçtığını bilmezsem olmaz ki. Binerim bizim Lotus'a. West Island. Bu muymuş West Island yani? Daha öbür soldaki büyük yeri bekliyordum.
Chicago police managed to interrupt a nighttime invasion on a manufacturing plant.
Hadi gidelim.
One assailant died at the scene, while one remains at large.
Dümdüz yol.
Expect delays within Parker Square as police.
CTO search mü? Bulmasınlar beni. Ops. Kaç kaç kaç. Heh. Çıktık sarının dışına. Hadi. Hayır, arabanın içinde saklama yeri %0. Lan daha nereye kaçacağım? Hadi be, bitmediniz. Ha, bunlar varken mi ana göreve gideceğim ben? Sarı bir şey çıktı şurada. Aynen, bunlar varken sarı göreve gideceğim. Polis peşimize takmadan. Tamam, şimdi anladım ya. Geçerim o aradan, o büyümeden. Hadi. Hadi. Bas. Adamsın.
Az siktir dönemedim. Çok kaydık. Az siktir burayı da arıyorlar. Bas. Bas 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 bas. Dur. Hacı. Bu mu araba? Mitsubishi lan. Çakma Mitsubishi. Hadi.
I hope you have an invitation or you're dead.
I'm the driver.
Fuck, man, what took you so long? You got a car? This thing's shot to hell.
No. My rules, your car. That's the job.
Benim kurallarım senin araban. İş bu.
All right, well, come on, man, let's go.
Hadi. Arabaya ateş ettirme dedi. Zaten arabanın içine sıçmışlar. Kapıya baksana full mermi deliği. <clears throat> Gidiyoruz mu? Stealth driving.
Shit! Eddie's dead. I left him back there.
Gizli sürüş.
Oh, man, the cops came out of nowhere.
Polise yakalanmadan gideceğiz ha.
Just follow the route and keep an eye out. The cops are still searching.
Nasıl yapmayı düşünüyoruz o işi peki?
Your route's
Nereye gideceğiz lan? Ha, buraya mı?
gonna get us killed. Sit.
Damn, it's a patrol car.
I see it.
Hadi onun işaretli olmasın. Oh shit. Direkt polisin üstüne gittik ya la. Ne kazma herifim ben ya. Direkt polisin üstüne gittik. İyi de haritada orada polis olduğunu göstermiyordu ki arkadaş. Bir anda önüme çıktı gavatlar. Sus.
Shit. Eddie's dead.
Lan M. Heh, şu aşağıya. Çak işareti.
I left him back there. Oh, man, the cops came out of nowhere.
Orada da polis şeyi var.
This is bad.
Barikatı.
Just follow the route and keep an eye out.
Nereden gideceğiz ya?
The cops are still searching.
Your route's gonna get us killed. Sit back and keep quiet.
Just stick to the plan. I know what I'm doing.
That how your buddy want it?
Damn, it's a patrol car.
I see it.
Bu sefer de oradan gideceğim de o helikopter bizi. Oo. Görmez herhalde o helikopter bizi ya. Gördü mü yoksa? Bu tarafa doğru geliyor mu? Çekil. Oo, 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 oradan polis geliyor. Dön şu aradan. Çabuk oradan da geliyor. Yine arka döndüm hadi.
Şimdi buraya. Tamam, Stealth Driving bitti herhalde.
Oh, fuck, man.
Şimdi normal sürebiliriz.
I said you were good. You did it!
Tabii ki başaracağız lan. Bizim adımız Aiden Pearce. Ne sandın oğlum sen bizi? Güzel döndüm de geçiriyordum az kalsın. Of.
We're here. We did it. There's some guys meeting us. Don't fuck it up now.
Hadi in.
What the fuck? That's Lucky Quinn. Why's the club boss meeting us?
He's not meaning us. He's meaning you.
Someone new. I swear, I don't know what happened. There wasn't supposed to be anybody. I mean, it's a computer plant, right? I turn around, the alarm's going off. The cops got there so fast. I didn't...
Quiet now. It's all over, son.
Hepsi bitti oğlum.
I got it at least, right? That's what matters.
Dayının tipe bak yalnız ya.
It is indeed what matters most.
Tek göz yok. Dişler sapsarı.
That is how the world turns. Not much room.
Bir de bastonla yürüyor. Demek ki bacakta da bir sıkıntı var.
Oh, I got that, Mr. Quinn. I do. It wasn't my fuck up, though.
You know, calm now.
It wasn't.
It's all right. Calm. Get a chance to talk to your mama. Call your friends. Your girl.
No, sir. I was in a hurry.
That's good. Very good.
Oo, herifi vuracaklar ha.
Mr. Quinn, oh!
Of. Ne soktu lan o öyle. Nereden ne çıkarttı ya? Bastonun içinde bıçak varmış.
You can tell your employer I'll call again if ever I need another delivery.
Tamam canım. Bize de sıkmayacaksın değil mi?
Lucky fucking Quinn. Runs the Chicago South Club. These assholes have been preying on Chicago since before I was born. I could have done the city a huge favor if I put one between his eyes.
Mustang. Ah, geçirdik artık.
And this is exactly what I've been trying to stay away from.
It always comes back hard. That can't happen again.
BMW mi lan o? Yok, Lexus'muş.
Hey, how'd it go? You finished that job yet?
Bitirdim de altıma sıçtım pezevenk.
You thought I'd be okay working for the fucking...
Ölüyorduk.
A paycheck is a paycheck. You gotta start separating the morals from the moolah.
Lotus, Mustang.
Relax. Listen, I got you my guy.
Yok mu bir Lamborghini ya?
He'll find you better driving gigs if you want.
Yeah, sure. I don't know if I'll take them. Give him my name.
Who says no to extra cash, right? Oh, and since you asked, Maurice is doing just fine in his new home.
Tamam.
Hey. Hey.
Bir kahve ver bakayım.
No refunds.
Şimdi o sana verdiğim para var ya. O parayı bana geri ver. Hadi gidelim. Silah sakla. Hı. Skill geldi. Ne skill'i? Combat, hacking. Hacking'e verelim ya. Hacking'ler önemli. Ne bu? O değil. Bu ne? Bridge. Köprüler. Bu. Blocker'lar. Köprülere verek ya. Ben şuna da verebiliyormuşuz zaten. Tamam. Şimdi haritamıza bakalım. Şurada bir ana görev var. Bakayım aslında zamanımız da varmış. Şu kuleleri açalım. Telefon çalıyor Aydın.
I've got something for you. We need to meet.
Senin için bir şeyim var.
Me.
Buluşmalıyız. Bad boy.
What, face to face?
Oo, bizimle ilk defa yüz yüze görüşecek.
Should I prefer a guy in a mask?
No mask. Just follow my signal.
Bak yolu kaçırdım arabadan kaçacağım diye ya.
I don't. But we need to meet.
Çekil lan. Çekil. Ya bok geçersiniz. Fixer contract. Artık yemem onları.
Blume's private security is embroiled in yet another lawsuit over harassment and excessive.
Gençler. Yukarıya nereden çıkabilirim? Susar mısın? Yukarıya nereden çıkacağımı söyle. Aha şuradan. Evet. Aha. Aranıyoruz.
Chicago citizens are furious that police have yet to arrest the vigilante known as the Fox.
Haberlere çıktık.
According to our recent poll, people the same threat to safety as street gangs and organized crime.
Öyle bir şey yaşanmadı bir kere. Öyle bir sahne olmadı ki oyun boyunca. Ve ben oyun boyunca hiç metroya inmedim ki.
Businesses near reported vigilante sightings have taken a hit as civilians try to avoid getting caught in the crossfire, and the owners are demanding action. In the meantime, police remind us that the crime tip line is always open.
Şu üste mi çıkacağız lan acaba? Aynen, kapı buradaymış. Z'de bakayım bu kapı nereye gidiyor. Şurada bir kamera var. Niye patlattığımı ben de bilmiyorum. Bu bunu açıyor. Bunu açan hangisi peki? Şu kameraya geç. Aç. Tamamdır. Kapıyı açmaya gerek bile yokmuş. Şunu patlatınca bütün mevzu çözüldü zaten. Lan nereye gidiyorsun? Ha, bu kapıyı açıyor. Tamam, kulenin tepesine çıkacaktık değil mi biz? Aç bakalım kuleyi. Tamam. Şimdi şurada bir kule var. Şunu da açalım. Sonra da bölümü bitiririz. Şimdi ben buraya nereden çıktım? Buradan. İn. Lan düşme aşağı. Benim araba neredeydi? Orada da. O da çok şey ya, boktan bir araba. Güzel bir şey yok mu ya? Yola çıkalım, güzel bir araba buluruz. Ne var lan? Of. Mercedes mi o? Bin. Yok. Ne lan bu, değişik bir şey bu. Çekil. Bana ne lan, suç bulunduysa bulundu. Beni ilgilendirmiyor. Az kalsın giriyorduk gavat.
Haydi. Hadi bunu dönebilirim artık. İşte bu. Bunu dönemem. Kamyon var, mecbur geç basmak zorundayım. Lan. Lan. Çizdin attın arabayı, biz kime yaramadı be. Lan. Uf, son anda yırttık ha. Bunu da döner miyim? Dönerim. Bunu dönerim. Nasıl olsa gerisi dümdüz yol. İleride bir dönüş var, onu da dönemem. Çok erken bastım. Yolun girişi dar diye. Şimdi nereye açıyoruz? Sıkıştım. Heh. Bunun arkasına gideceğiz galiba şu aradan. Aynen. Peki kule nerede? Burada. Ha. Ha, şuradan çıkıyoruz, tamam. Buradan buna, oradan şuna. Oo, parti var. Dağılın lan. Kapı burada. Peki aç Z'yi. Bu kapı nereye gidiyor? Şu üstte orayı gören bir şey yok mu? Kamera mamera falan. Ha, şurada bir kameramız var. Peki bu kamera yukarılarda bir kamerayı görüyor mu? Hayır. Ne o? Onu açamıyorsun. Aa. Etrafta başka hiç kamera yok mu lan? Şuralarda dışarıya bakanlar var. Gereksiz onlar şu. Şurada bir kamera gördük. De onu niye görmüyor? Şu yukarıda var. Çok iyi. Bu bunu açtı. Bana bu lazım değil ki. Bana şu lazım. Tamam. Evet. Bunu da açtık. Bu arada benim kronometrem 23 dakika gösteriyor. Video kaç dakika onu bilemem. Biraz geç açtık kronometreyi.
Şimdi en yakın yer şurası mı? Koy işareti. Lan ne yapıyorsun? Yürü. Ups. Ölüyorduk lan. Hemen buraya nereden çıktım? Buradan çıktım. Buraya nereden çıktım? Buradan çıktım. Oraya da şuradan ne çıktık? Lan öleceğiz. Ah, iyi ölmedik. Huh. Ben arabayı ön tarafa bıraktım değil mi? Arkada da Mustang varmış. Mustang'i mi alsak? Mustang değil mi o? Bakayım. Aynen.
Someone's messing with CTOS.
Çekil. Of, sesine kurban. O kırmızı ne lan? Kaçıyor. Bak arabaya hasar vermek istemiyorum. O yüzden seni silahla vuracağım. Tamamdır. Şimdi ne oldu? Ne geçti elime? Bir bok geçmedi. Ops. Çekil lan. Huu. Buraya mı gireceğiz? Aç bakayım. Kur gece 2'ye kur ya. Of. Kalktık. Bu arada senin öyle boynun tutulmadı mı ya? Yastık falan yok. Neyse arkadaşlar. Watch Dogs'un 3. bölümünden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı likelamayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar.